Evet, merhabalar. Bugün kanser ve beslenmeden biraz bahsedeceğiz. Oldukça önemli bir konu. Bütün hastalarımın özellikle çok sık sorduğu kemoterapi vizitlerinde bana acaba ne yemeliyim, kanser tedavimin iyi gitmesi açısından ekstra yememe dikkat etmeli miyim diye sorular geliyor. Bununla ilgili tabii ki bizlerin biraz bu konuda bir bilgisi var ama bu işi uzmanına sormak istedim. O yüzden sevgili arkadaşım Seda Uşarer'i, diyetisyenimiz, davet etmek istedim. Bu konuda bize engin tecrübelerini aktaracak ve hastalarımdan aldığım soruları da ona tek tek biraz soracağım.
Tabii.
Karşılıklı bir diyalog şeklinde götüreceğiz. Şimdi özellikle unutmamak adına sizlerden gelen soruları bir kağıda not aldım. Bununla bir devam etmek istiyorum. Şimdi öncelikle benim sormayı hedeflediğim tabii ki kanser önemli bir rahatsızlık ama kanser olmadan öncesi aslında önemli. Yani prevansiyon, önleme çok önemli. Normal bireylerin henüz hastalık oluşmadan önce kanser olmamaları için acaba nasıl beslenmeleri gerekiyor? Yani sağlıklı beslenme kuralları nedir? Bunu bize bir özetleyebilir misin?
Evet. Beslenme çok deniz derya bir konu. Hele işin içine kanser girince konu daha da büyüyor.
Hı hı.
Bu hücreler hepimizde var ama hayat tarzımız, beslenme alışkanlıklarımız hepsi etkiliyor.
Hı hı.
Tabii biz bugün burada beslenmeyi konuşuyoruz.
Hı hı.
Beslenmenin bir kez sürdürülebilir olması gerekiyor. Belli bir dönem için sağlıklı beslenmek ya da işte belli bir kiloya inmek için belirli ay boyunca işte belirli bir programlar uygulamak değil de evet bir hayat tarzı haline gelmesi gerekiyor.
Değil. Bir yaşam tarzı değişikliği aslında, değil mi? Hı hı.
Bir kere derin yağda kızartmalardan uzak durmamız gerekiyor.
Hı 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 hı.
Kızartmalardan mümkün olduğunca.
Hı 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 hı.
Basit karbonhidrat dediğimiz işte beyaz un, şekerden mümkün olduğunca onlardan kaçmamız gerekiyor.
Hı hı. Bu arada yağlar derken benim çok merak ettiğim bir soru.
Hı hı.
Hani kızartmalarda özellikle kullanılması önerilen ayçiçek yağı mı fındık yağı mı? Çok soruluyor.
Ayçiçek yağı aslında.
Hı hı.
Zeytinyağı çok sağlıklı diye zeytinyağı kullanılıyor ama zeytinyağı kızartma için uygun bir yağ değildir kesinlikle.
Hı hı. Peki fındık yağı konusunda ne düşünüyorsun?
Fındık yağı da olur ama şimdi derin yağda kızartmayı da önermediğimiz için o yüzden hani her iki yağı da önermiyorum.
Önermediğimiz için. Yine ayçiçek yağı. Hı hı.
Evet ama çok kızartma yapılacaksa evet ayçiçek yağı da kullanılabilir ama kesinlikle derin yağda herhangi bir işte eti, sebzeyi kızartıp tüketmememiz gerekiyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bunun yerine fırında yapabiliriz, haşlama yöntemlerini kullanabiliriz, tencere yemeği yapabiliriz.
Yemeği.
En sağlıklısı aslında bu şekildedir.
Hı hı. Hı hı. Peki özellikle kırmızı et tüketimi konusunda ne diyorsun? Yani kırmızı et tüketen bireylerde biraz kanser riski ve diğer kardiyovasküler sistem, serebrovasküler sistem hastalıkları biraz daha sık görülüyor.
Hı hı. Evet.
Bunun sıklığı ne olmalı kırmızı et tüketimi konusunda ve nasıl olmalı?
Şimdi etin tüketim sıklığı, miktarı ve hangi şekilde piştiği önemli burada.
Hı hı.
Hani haftada 2 kez, 3 kez tüketilmesi gerekli.
Hı hı.
Kan yapımı açısından da.
Burada etin ateşle yakın temas etmemesi, işte döner gibi, mangal gibi etlerin olmaması, işte fırında haşlama yöntemi ya da tencere yemekleri şeklinde yapabiliriz.
Hı hı.
Izgarada da eti yakmamaya gayret etmeliyiz. Bir de eti tüketirken yanında yediğimiz et miktarı kadar onun 3 katı kadar sebze tüketmek zorundayız.
Hı hı. Hı hı.
Bağırsak sağlığımız için de işte etin kanserojen etkisini azaltmamız için.
Hı hı.
İşte salatalar olabilir, haşlanmış sebzeler olabilir, zeytinyağlı sebzeler olabilir, hiç fark etmez.
Hı hı. Bazen hastalarım bana özellikle mangalı soruyor. Kanser hastaları tabii ki kanserojen çok fazla içerdiği için özellikle yanmış et. Fırında biraz pişirip eti sonrasında hafif mangalda çok az tutup yiyebilirsiniz. O tadı almak adına diyorum. Yanlış yapmıyorumdur umarım. <laughs>
Evet, işte o mangalda ateşle ızgara arasındaki mesafe önemli.
O önemli. Hı hı.
O yüzden onun sıklığı evet o da kullanılabilir.
Kullanılabilir en azından.
Bir sakıncası yok ama işte hani sıklıkla haftada bir mangalda tüketilmemeli açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Bu hep soruluyor mangal olayı.
Evet, sağlıklı beslenme kuralları genel anlamda aslında bunlar.
Hı hı.
Peki egzersiz konusunda nasıl yapmalıyız? Kansere yakalanmamak adına haftalık egzersiz sayımız, düzenimiz nasıl olmalı?
Şimdi muhakkak açık hava yürüyüş olmalı.
Hı hı.
Hem haftada günde 45 dakika ve 1 saat arasında eğer herhangi kişinin bir engeli yoksa, belinde ağrı ya da işte eklem yerlerinde bir sıkıntı yoksa muhakkak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hele tedavi alan hastalarda bu yapılan son dönemdeki bilimsel çalışmalarla da kanıtlandı.
Hı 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 hı.
Haftada 4-5 kez günde 50 dakikalık egzersizin önemi çok büyük.
En azından. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kas kaybını önlüyor.
Hı hı.
O açıdan mutlaka haftada en az bir 4-5 gün egzersiz yapmalıyız aslında.
Evet, egzersiz yapan bireyler çok daha az kansere yakalanıyorlar. Yine sağlıklı beslenenler çok daha az yakalanıyorlar. Bu bir gerçek. Tabii ki bunlar dışında bizim kontrol edemediğimiz genetik faktörler de var kansere yakalanmak açısından ama en azından önleyebileceğimiz beslenme ayağını sağlıklı beslenme kurallarına uyarak ve egzersizle birazcık azaltabiliriz, değil mi?
Evet, evet.
Hı hı. Şimdi tabii kanser hastalarının çok merak ettiği şeyler var. Biraz onları sormak istiyorum. Genel anlamda kemoterapiyi çok sık kullanıyoruz biz tedavi olarak.
Hı hı.
En sık kullandığımız tedavi seçeneği hala. Tabii yeni ilaçlar da geldi. Akıllı ilaçlar, immünoterapiler, bunlar da var tedavi seçeneklerimiz arasında ama genel anlamda kanser hastaları bu tedavileri alırken nasıl beslenmeliler, neye dikkat etmeliler?
Hı hı. Bir kere bu aslında günlük taze tencere yemekleri tüketmeli. Tabii her tencere yemeği de sağlıklı da olmuyor. Bir kere zeytinyağla soğanın kavrulmaması gerekiyor.
Hı hı.
Kesinlikle o işlemi artık onlara bırakmalıyız.
Hı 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 hı.
Bir miktar su koyarak zeytinyağı ile soğanı o şekilde pişirebiliriz.
Hı hı.
Bütün sebzenin çiğden pişmesi gerekiyor.
Hı hı.
Günlük olarak günlük taze tencere yemekleri diye söyleyebiliriz. İşte etli kıyma sebze yemeklerini kullanabilirler. Bu dönemde süt önermiyoruz. Süt yerine ev yoğurdu olabilir.
Hı hı.
Kefiri de aynı şekilde istemiyoruz aslında.
Sütteki olay tabii ki birazcık daha şeker, laktozdan kaynaklı.
Laktoz, evet, laktoz şekerinden kaynaklı.
Hı hı.
Ev yoğurdu mükemmel bir seçenek.
Hı hı.
Ev yoğurdunu tercih edebilirler.
Hı hı.
Beyaz un, tuz ve şekerden uzak durmalılar.
Mümkün olduğu kadar.
Nedir bunlar? İşte gevrek, poğaça, börek gibi tüm işte pastane ürünleri, işte pirinç pilavı, makarna. Tuzsuz beslenme değil. Eğer kişi kortizon tedavisi alıyorsa tabii ki de tuzsuz beslenmeli. Onu zaten doktor tarafından belirtiliyor. Ama işte turşu, hazır turşular özellikle salamura besinler, konserveler, paketli gıdalar buna kesinlikle tüketilmemesi gerekiyor.
Ama ev yapımı turşularda herhalde çok bir sıkıntı yok.
Ev yapımı turşularda çok sıkıntı yok. Eğer çok aşırı tuzlu değilse, neden tuz diyorum?
Probiyotik hatta, değil mi?
Çünkü tuz da bir ödeme sebep oluyor. O ödem de kişilerde kiloya sebep oluyor. O da bir gerginlik yaratıyor aslında. Şekere gelecek olursak, şekerin her türlüsü aslında.
Evet. Şeker çok önemli.
Şeker, evet,
Çok fazla sorulan bir soru bu, şeker.
evet, apayrı bir konu. Sütlü tatlı, hamur tatlısı, şerbetli tatlı, bunların hiçbir şekilde tüketilmemesi gerekiyor. Dondurma özellikle. Yasak değil ama
Arada bir nefislerini durdurmak için bence almalılar.
bu hücreler şekerle besleniyor.
Çünkü çok fazla soruyorlar.
O açıdan hani bir anlamı var mı tüketmemizin? Bence yok.
Ama aslında çoğu sebze ve meyvede de şeker var zaten.
Meyveden de şekerimizi alıyoruz.
O yüzden değil mi?
Tam meyveye geliyordum aslında.
Şekeri bu sağlıklı şeylerden aslında almak, şeker ihtiyacımızı karşılamak daha, değil mi?
Evet. Evet. Gerekli. Meyve özleri, meyve konsantreleri, meyve suları, taze sıkılmış meyve suları, bunların da kesinlikle tüketilmemesi gerekiyor. Çünkü haddinden fazla şeker alıyoruz.
Basit şeker var bunlarda bir de.
Bunun yerine meyvenin kendisini tüketmemiz gerekli.
Zararlı şeker.
Meyvenin kendisini tüketirken bunun yanına işte çiğ, kavrulmamış fındık, bademle birlikte de tüketebiliriz aslında.
Bunlar.
Hem de kan şekerimizi dengelemiş oluruz.
Peki bana hastalarım soruyorlar özellikle. Hocam işte meyve yiyorum, ne kadar yiyeyim? Sabah şunu yedim, öğlen bir elma yedim, bir portakal yedim, bir muz yedim. Ne kadar yemeliyim? Ben diyorum ki bir porsiyon yemelisiniz. Bu bir porsiyon ne içeriyor?
Bir porsiyon nedir? Evet, bu hep konuşuluyor.
Çok önemli.
Bir porsiyon bir adet meyvedir. Bir elma ya da bir portakal ya da bir incir. Şeker içeriklerine göre aslında meyvelerin ölçüleri değişiyor. Bir adet meyveden kastımız bir porsiyon meyve, yani ikisi birbirine eşit.
Bir porsiyon meyve.
Evet, evet.
Bu kadar az yani.
Evet, tedavi esnasında da ben bunu birle sınırlıyorum aslında. Kişinin kilosuna göre 2 de yapabiliyoruz. Çünkü artık besinlerin besin yapıları da değişti. Meyveler eskisinden daha fazla şekerli, aşılanıyorlar. O sebepten ötürü daha hani kontrollü gitmek amacıyla günde bir adet meyve tüketebiliriz.
Süt konusunda az önce bahsettik. Sütü mümkün olduğu kadar az öneriyoruz. Ama haftada 1-2 herhalde çok az bir çay bardağı alabilirler mi?
Tabii isterlerse tüketebilirler.
Tüketebilirler. Çok fazla da.
Hani keçi sütü, manda sütü daha değerli aslında ama bunlara ulaşmak biraz zor, biraz da maliyetli aslında. Ama istedikleri takdirde evet, bir çay bardağı ama her zaman için ev yoğurdu benim favorim.
Ev yoğurdu.
<chuckles>
Şimdi bir diğer önemli soru, kemoterapi alırken ya da diğer ilaçları alırken özellikle neler yasak? Yasaklı yiyecekler ya da bitkiler ya da
Evet. Hı hı.
Kivi, evet.
Fitoterapi ürünleri zaten yasak ama neler var?
Kivi, greyfurt, kan portakalı, nar, pancar, şalgam ve bunların suları, yemeği, siyah havuç, meyan kökü, ısırgan otu ve sarı kantaron.
Hı hı. Hı hı.
Kemoterapi alan hastaların bunları kesinlikle tüketmemesi gerekiyor.
Hı hı hı.
İlaçla birlikte etkileşime geçiyor.
Etkileşime giriyor. Hı hı.
İşte pancar çok soruluyor.
Evet.
Özellikle kış döneminde tedavi alıyorsa hasta işte
Hı hı. Turp çok soruluyor bir de.
kansere karşı koruyucu tüketelim mi tüketmemeli.
Hı hı. Hı hı.
Kanserden önce evet pancar çok faydalı ama tedavi esnasında kesinlikle tüketilmemesi gerekiyor.
Hı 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 hı.
Çünkü ilaç da bunları bir başka madde olarak görüyor. Bu sefer kötü hücreleri bırakıp pancarla savaşmaya başlıyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
O sebepten çok basit anlatmak gerekirse bu şekilde.
Ya şöyle, burada herhalde şeye dikkat etmek lazım. Yani kemoterapi seansları sırasında belki çok yasak.
Hı hı. Evet.
Aralarda hiç tüketmemeliler mi?
Kemoterapi alıyorsa eğer evet tüketmeme, çünkü ilacın da etkinliğini azaltıyor.
Hı. Metabolizması açısından etkili.
Evet.
Tabii en sık görülen kanser kadınlarda meme kanseri. Meme kanseri hastaları çok merak ediyorlar. Özellikle hormon reseptörü pozitif meme kanseri olan hastalar biliyorsunuz östrojen ne kadar fazlaysa tümör tekrarlama riski de o kadar fazla.
Evet.
Acaba yediğimiz besinlerle alakalı bu östrojenik besinler nelerdir? Hangi besinlerden uzak durmalılar meme kanseri hastaları?
Evet. Şimdi eğer kişi meme kanserine yakalandıysa ve hormon pozitifse kesinlikle soya ve soyalı besinler, işte soya filizi, soya sütü bunları kullanmamalı.
Hı hı. Hı hı.
Adaçayı, keten tohumu ve maydanoz. Bunların kesinlikle tüketilmemesi gerekiyor.
Maydanoz. Peki bu maydanozu hiç yemeğe de mi katmasın? Yani çok az yemeğe, köfteye falan katsın diyorum ben ama.
Diyelim ki evet, bu da bana hep geliyor bu soru hastalardan, hiç mi tüketmeyeceğiz?
<laughs> Evet. Hı hı.
Şöyle, yani kendi evinde olduğu sürece rutin beslenmesinde maydanozu kullanmayacak. Örnek veriyorum, işte sabah çiğ tükettiği kahvaltıda çiğ sebzesi maydanozu kullanmayacak ya da akşam yaptığı salataya maydanozu kullanmayacak.
Çok yoğun belki değil mi?
Ya da bir dolma yapıyorsa evet, ama diyelim ki bir arkadaşına gitti, misafirliğe gitti.
İçermiş, kür şeklinde. Hı hı.
Barbunyanın üzerine biraz maydanoz koymuşlar ve tabağına bir yaprak düşmüş.
Hı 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 hı.
Onda bir sıkıntı yok. Ama rutininde kür olarak ya da evinde bunu artık kullanmaması gerekiyor.
Kür olarak. Mesela ödemi arttırmak için çok fazla maydanoz suyu ekstreleri kullanıyorlar, değil mi?
Evet. Evet, aslında meme kanserine yakalanmadan önce de hani bir uzman olarak bunu söyleyebilirim.
Buna çok dikkat edilmesi lazım. Hı hı.
Hiçbir şeyin kür olarak yapılmaması lazım. Bir dönem herkes işte keten tohumu tüketti.
Hı hı.
Her gün bir çay kaşığı kadar keten tohumu.
Hı hı.
Ama kişi bilemez ki herhangi bir kistin olup olmadığını, etkisi olup olmayacağını.
Hı hı.
O yüzden hiçbir şeyi rutinde her gün yapmamak gerekiyor. İşte maydanoz kürleri, herhangi bir detoks suları mesela bunların çok bilinçli olarak kullanılması gerekiyor ve bir uzman tavsiyesiyle kullanılması gerekiyor.
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı.
O sebepten ötürü hani kullanım sıklığı önemli.
Bir de brokoli, karnabahar tarzı onlarda da biraz var galiba ama.
Onlar daha düşük içeriyor. Evet, eğer kişinin durumuna göre bazen onları kullandırtabiliyoruz. İşte brokoli, Brüksel lahanası olabiliyor.
Hı hı.
Susam mesela.
Hı hı. Hı hı.
Eğer hormon pozitifse genellikle bunları çok tüketmesini istemiyoruz.
Bunun dışında tabii meme kanseri hastalarında özellikle postmenopozal, yani menopoz sonrası kadınlarda kilo almak insülin direncini artırarak meme kanseri riskini belirgin bir şekilde artırıyor.
Evet.
Dolayısıyla karbonhidrat ve kilo aldırıcı her şey aslında, değil mi?
Evet. Hem meme kanserinde hem diğer kanser türlerinde var olan yağ hücrelerinin artmasını istemiyoruz.
Hem diğer kanserlerde de artması.
Eğer kişi tedavi aldığı esnada kilo fazlalığı varsa kesinlikle kilo almasını engelliyoruz. Hatta ayda 1 kiloda kilo kayıplarıyla karşılaşabiliyoruz yağdan. Kesinlikle kas kaybetmesini istemiyoruz. Ama eğer kişinin var, hani olması gereken ağırlıktan daha az ise de bu sefer kilo aldırmaya çalışıyoruz ki tedavisi de etkilenmesin.
Evet.
Orada ince dengeler var.
Çizgi var.
Evet.
Özellikle akciğer kanseri hastaları, mide kanseri hastaları çok fazla beslenme problemi yaşıyorlar gerçekten kemoterapi esnasında ve kilo kaybediyorlar.
Hı hı.
Ve bu kaybettikleri kilo da özellikle kas dokusundan oluyor. O yüzden tavsiye olarak neler yapmalıyız? Biz onkologlar zaten aslında aylık bir diyetisyene mutlaka görünmelerini istiyoruz, takiplerinin olmasını istiyoruz ama bu protein kaybı çok önemli bizim açımızdan, hastanın tedavisinin gidişatı açısından.
Evet. Hı hı. Hı.
Çünkü ne kadar proteini eksik ve beslenmesi kötü, kas kaybı olan hasta varsa o hastalardaki gidişat çok daha kötü oluyor, yaşam süreleri daha kısa oluyor.
Evet, enerjileri de azalıyor.
Neler yapmalıyız? Senin önerilerin nelerdir?
Daha halsiz, güçsüz hissediyorlar kendilerini. Zaten ayda bir görüşüyoruz açıkçası.
Görüşeceğiz.
Ben kendi çalışma kurumunda hani, ayda bir görüşüyoruz hastalarla. Mutlaka bir uzmanla çalışmalılar, bir beslenme uzmanıyla çalışmalılar. Tartı analizleri olmalı, yağ kas oranlarına bakmalıyız. Eğer iştahsızlık başladıysa, yeterli bir şekilde proteini gıdalardan sağlayamıyorsa eğer, beslenme destek ürünleri var. Onlardan kullandırtıyoruz.
Enteral beslenme ürünleri.
Evet, onların kullanım şeklini anlatıyoruz. Bir şekilde tüketmesini sağlıyoruz. Mümkünse gıdalardan tabii almasını istiyoruz.
Alsın. Ama hani bir belki bifteyi yiyemiyor hasta, eti alamıyor ama o belki enteral beslenme ürünü çok daha rahat tüketiyor ve proteini almış oluyor en azından.
Tabii enteral ürünlerini, evet, evet. Hı hı.
Çok hani yutma güçlüğü varsa falan, değil mi? Çok fazla faydalı olabiliyor.
Tabii onlarla da desteğimizi sağlıyoruz. Gereken desteğimizi. Bu arada yumurta çok önemli tedavi esnasında.
Evet.
Mutlaka bir ya da iki tane yumurta tüketin diye hep onu da söylüyorum. İster sabah olabilir, ister akşam olabilir.
Peki sarısını da tüketmeliler mi?
Evet, bu da yine çok geliyor bu soruda. İşte biraz tedavi esnasında kolesterol değerleri de yükselebiliyor aslında tedaviye bağlı olaraktan. Ya da kişinin kendisinden de yüksek olabiliyor. Şimdi yumurtayı bir kere haşlanmış tüketmememiz gerekiyor. Yumurtanın sarısını bozmamamız gerekiyor. Eğer kişi çok sıkıldıysa haşlanmış yumurtadan haftada bir iki kez bunu omlet olarak ya da göz yumurta olarak tüketebilir. Eğer haşlanmış kayısı kıvamında yumurtayı tüketirse hiçbir sakıncası yok. Günde bir ya da iki tane herhangi bir alerjisi yoksa tüketebilir.
Hiç problem yok.
Yumurta bu arada sadece sabah tüketilecek diye de bir şey yok. İsterse öğle yemeğinde de tüketebilir, akşam yemeğinde de tüketebilir.
Salataya da belki katabilir.
Çünkü anne sütünden sonraki en kaliteli protein yumurta.
Protein.
Aynı zamanda tabii yumurta beyazındaki özellikle kalsiyum oldukça faydalı bizim hastalarda, özellikle kemik koruyucu iğne uyguladığımız hastalarda kalsiyum düşüklükleri görebiliyoruz.
Evet.
Sonrasında hem kalsiyum desteği sağlamak açısından hem protein desteği sağlamak açısından faydalı olabilir gerçekten.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Güzel bilgiler için hastalarımıza eminim faydası olmuştur diye düşünüyorum. Bir sonraki görüşmemizde buluşmak üzere diyorum o zaman.